Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler, sonsuz hamdü senalar olsun. Mevlamız her daim şükreden, hamd eden bahtiyar kullarından eylesin. Şükretmenin ne kadar büyük bir nimet olduğunu her seferinde anlatıyoruz. Ve şu zikri hiçbir zaman unutmayın. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahi ve bihamdihi. Cenab-ı Hakk'ın en hoşuna giden zikirdir. Subhanallahi ve bihamdihi. Ya Rabbi seni bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Ve sana hamd ederim. Sana şükrederim. Şunu unutmayın. Bir kul ne yaşarsa yaşasın, bilin ki yaşadığınız şey sonunda Allah'ın murad ettiği şeydir. İradenizi güzel kullanın. Bakışınızı güzel sergileyin. Ama şunu da bilin ki Allah murad etmeden hiçbir şey olmaz. Bir gün Bayezid-i Bestami Kaddesallahu sırrı Efendimiz vefatından sonra Cenab-ı Hak ona der ki, ya Bayezid, bana ne ile geldin? Bana ne getirdin? O da der ki, ya Rabbi, salih amel niyetinde sana sunabileceğim hiçbir şeyim yok. Ama günahım, kusurum, hatam dersen çok şeyimle geldim. Yalnız bir tanesini getirmedim. Nedir o der? Sana şirk koşarak gelmedim der. O zaman Cenab-ı Hak der ki, ya Bayezid, günlerden bir gün sen bir süt içmiştin. Daha sonra sütten sonra rahatsızlandın. Şöyle demedin mi? Süt bana dokundu diye. Şirk olarak başka ne arıyorsun? Onun için aleyhissalatü vesselam Efendimiz, ben ümmetimin aşikar şirkinden korkmuyorum, ona gitmezler. Ya gizli şirkinden korkuyorum. Geçenki bir hadis-i şerif dersimizde şunu işlemiştik. Bir insanın başına bir elem, bir keder, bir sıkıntı gelir de onu Allah korusun kullardan bilirse o zaman da şirke düşmüş olur. Biz kullara ait hiçbir zaman yaşamıyoruz. Allah'ın verdiği hayatı, Allah'ın verdiği ölçüler içinde yaşamaya gayret ediyoruz. Başımıza bir şey geldiği zaman da yine hamd ederiz. Gene şükrederiz.
Hiçbir zaman Rabbimize asi olma durumuna asla gelmeyiz. Allah bizi o hallere de düşürmesin. Onun için her daim şükredelim, hamd edelim Rabbimizin verdiği maddi ve manevi bütün nimetlere. Bir görsenize, gören gözünüz var, bir bakın. Yürüyen ayağınız var, düşünen aklınız var, işiten kulağınız var, hisseden kalbiniz var. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun yani? Bunların birinde bir arıza oldu mu servetini versen tamir ettiremiyorsun. Onun için her nimet için ayrı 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 hislerimizle şükredeceğiz. Belki dilimizle sürekli diyemeyiz ama hislerimizle şükredeceğiz. Ya Rabbi sana hamdolsun, bana yürüyen bir ayak verdin. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, birisinin sıkıntılı bir halini, imtihanını görürseniz, bunu bana yaşatmayan Allah'a hamdolsun deyin. Hastaneye gidin, neler görürsünüz? Neler görürsünüz? O yüzden biz de hep hamd edelim, şükredelim. Cenab-ı Hak bize vermiş olduğu nimetleri kendi rızasıyla, kendi razılığıyla artırsın ve sıhhat, afiyet versin inşallah. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Mübarek Efendimiz bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurdu. Bu hadisi şerifin ne kadar büyük ölçü olacağını da göreceksiniz. Teallemu, öğreniniz. Öğreniniz. El ilme, ilim öğreniniz. Şimdi ilimden kasıt nedir hocam? Pozitif ilimler de olsa, manevi ilimler de olsa, zahir ilimler, Kur'an hadis ilimleri de olsa merak etmeyin, sahibi Allah'tır, bizi oraya götürür. Onun için bir öğrencinin oturup matematik çalışması da ibadettir. Bu şuurda çalışıyorsa. Çünkü bakın kainata şimdi. Biz ayı da güneşi de kendi yörüngesinde akıtmaktayız diyor. Geceyi gündüzün içinden çıkarmaktayız diyor. Yani siz kainata, evrene, mevcudata baksanız ne göreceksiniz? Muntazam, çok çok milimetrik bir hesapla yapılmış bir alem göreceksin. Bir milim değil, milimin milyonda biri kadar dahi şaşmıyor. Onun için bizim evlatlarımızın matematik çalışması da ibadettir. Fizik çalışması da ibadettir. Kur'an çalışması hem dünyevi hem uhrevi bir ibadettir. Hadis-i şerif öğrenmesi hem dünyada bir kültürdür, yaşamdır. Biz hadisler olmasa nasıl yaşayacağız? Yani Efendimiz bir şeyi nasıl yaşadığını ben nereden öğreneceğim? Onun için her zaman dua ediyorum. Ya Rabbi, bu hadisi şerifleri bize kadar ulaştıran bütün zevat-ı kiramdan razı ol diyorum.
Onların kabirlerini nur eyle. Hamdolsun bu kadar hadis-i şerif bize geldi. Bakın onun için de Efendimiz diyor ki, teallemu, öğreniniz. El ilme, ilim öğreniniz. Boş gezmeyin. Ve teallemu lil ilmi sekinete. İlmi de diyor, sekine, huzur içinde öğreniniz. Şimdi bizim toplumumuzda evlatlarımızın ilme karşı değer vermemesinin altındaki sebep bu. Huzurlu ol diyor. Sekine huzurdur. Senin kalbin huzurlu olursa Cenab-ı Hak da senin başından aşağı bir sekine indiriyor. Bir rahmetini indiriyor. Bir genişleme nuru iniyor sana. Sen bu sefer ilme gayret ediyorsun. İlim niçin öğrenilir? Allah'ı bilmek için. Ha ben illa üniversite imtihanı için öğreniyorum dedin mi? İşte psikolojini bozuyorsun. Yapamazsam ne olacak? Ailem bana ne diyecek? Çevrem bana ne diyecek? Böyle ilim öğrenilmez. İlmi Allah'ın Resulü diyor ki hangi ilim olursa olsun sekine içinde, huzur içinde öğrenin. Vel vakar, bir de vakarlı öğrenin. Vakar müminin duruşudur. İlim ehlinin duruşu vakardır. Eğilmez, bükülmez, gerçekten öğrendiği ilim ne diyorsa onu söyler. Şimdi ben birinin hatırı için nasıl diyeyim iki kere iki yedi der. Diyebilir misin? Diyemezsin. Çünkü iki kere iki dört ediyor. Bunun gibi Kur'an ilimlerini de, hadis ilimlerini de eğip bükmeyeceksin. Hiç kimsenin hatırına da bir yorum yapmayacaksın. Allah ve Resulü nasıl demişse, fetva kitapları nasıl demişse, bizden önceki alimler nasıl incelemişse, e sen de onun çerçevesinde bakacaksın. Şimdi ben iki kere ikinin dört ettiğini yeni ben keşfetmedim. Bugünkü matematikçiler de keşfetmedi. Bunu ta açın bakın, yüzyıllar önce iki kere ikinin dört olduğunu tespit etmişler. E ben ya o zamankini kabul etmiyorum, ben de yedi diyeceğim diyemiyorsun. E Kur'an ilmini sen şimdi mi keşfediyorsun? Kur'an Allah'ın peygamberine gelmedi mi? O da bize bunu izah etmedi mi hadis-i şerifleriyle? E sen o zaman buna tabi olacaksın. Ama bu ilimde de vakar sahibi olacaksın. Maddi bir menfaatten dolayı ilimi eğip bükmeyin. Buradan bizi dinleyen hoca efendilere de diyorum. Ne olur televizyon ekranına geçip televizyon ekranında alkışlanmak uğruna, takdir görmek uğruna Kur'an ve sünneti sulandırmayın. Allah ve Resulü nasıl dediyse diyebiliyorsan onu de. Onun dışına çıkma. Çünkü bu Kur'an ilmi de matematiksel bir ilimdir.
Örneğin ne Acem'in Arap'a ne de Arap'ın Acem'e hiçbir üstünlüğü yoktur. Şimdi sen kalkıp diyebilir misin? Araplar Türklerden daha kıymetlidir. Yok böyle bir şey. Diyebilir misin Türkler Almanlardan daha üstündür? Yok böyle bir şey. Sen bir şey üretme. Ama diyor ki akabinde kim takvada üstünse en üstün odur. Vallahi Afrikalı kardeşim takvada üstünse senden üstündür. Allah katında üstündür. Rusya'dan bir kardeşim iman etse, takva üzere yaşasa senden üstündür. Bak kaideler nasıl konulmuş. Şimdi sen kalkıp diyebilir misin? Ya ben A ırkındanım. E benim ırkımdan olsun da nasıl olursa olsun. E böyle bir şey yok. Kendi kendine bir şeyler üretme yani. Onun için ilmi öğrenin ama ilimde sekine üzere öğrenin, huzurla öğrenin, rahat öğrenin. Onun ahiret menfaatinize olacağını bilerek öğrenin. Akabinde vakarlı olun. Eğip bükmeyin, eğilip bükülmeyin. Yeryüzünde hiçbir kimsenin karşısında eğip bükülmeyecek bir adam söyleyeyim, o da alimlerdir. Onlar eğilip büküldü mü bilin ki alem yıkılmaya başlar. Onlar eğilip bükülmeyecek. İlim kimsenin menfaati için rastgele bir şeyler söylenmeyecek. Allah ve Resulü ne demiş? Ona bakılacak. Bilmiyorsan bilmiyorum de ama kendi kendine bir şeylere yaranmak için yorum getirme. Ben televizyonları seyrederken utanıyorum çoğu zaman. Üzülüyorum. Niye? Ya profesör olmuş, belli bir makama gelmiş. Çıkıp öyle şeyler diyor ki, ya diyorum Allah Allah, bunun dediği nedir ya? Benim inandığım değil. Neyi konuşuyor bu? Ama konuşması Kur'an ve sünnet üzere. Onu konuşuyor. Ama eğip büküyor. Onun için de vakar, eğip bükme olmayacak. Ve tevâde'u, mütevazi olunuz, saygılı olunuz. Limen, kime karşı, kimin için? Teallemûne minhu, o ilmi sana öğretene karşı. Yani Allah'ın Resulü diyor ki yaşadığınız dönemin alimlerine karşı da mütevazi olun. Gururlu kibirli durmayın. Önlerinde saygıyla, hürmetle e, saygınızı gösterin. Niye? Onlar size bilmediğiniz şeyleri öğretiyor. Bakın Efendimiz'in bir hadis-i şerifinde şunu söylüyor. Diyor ki alimler ahiretin cennetinde de yine size yol gösterecekler. Sahabeden biri dedi ki ya Resulallah, orada nasıl yol gösterecekler? Dedi ki bir gün Allah cennet ehlini toplayacak. Diyecek ki ey cennet ehli, Benden ne istersiniz? Onlar da diyecekler ki ya Rabbi biz senden ne isteyebiliriz? Bizi cennetine koydun. Nimetleri de verdin. Habibi Kibriya'nın sohbetine de dahil ettin. Sen cemalini de gösterdin, seni de görüyoruz. Biz başka bir şey isteyemeyiz ki. Yani isteyecek bir şey bulamayız. Rabbimiz dedi ki hayır isteyin. Ya Rabbi vallahi bir şey bulamıyoruz istemeye. Rabbimiz diyecek ki o zaman kalkın alimlerinize gidin. Dünyada ehli sünnet alimleri eğmeden, bükmeden vakar üzere olan alimler cennette de tacını giyecek. Ona göre köşkü olacak. Orada da herkes bilecek o alimdir. Diyor hepimiz toplandı. Cennet ehli gitti alimlerine. Buyurun ne var dedi. Biz Rabbimizin yanından geliyoruz. Dedi ki benden ne istiyorsanız isteyin. Biz de isteyecek bir şey bulamayınca gidin alimlerinize danışın dedi. Ne isteyeceğiz? O da dedi ki gidin Rabbinize deyin ki ya Rabbi seni gördük tamam da biz senin razılığını istiyoruz. Demek ki kıyamet günü mahşerde yani e, cennette Allah'ı görmekten daha da üstün bir nimet var. Nedir? Allah'ın razılığına nail olmaktır. İşte o zaman Cenab-ı Hak diyecek tamam istediğiniz en yüce benden istek oldu. O zaman kullarım ben sizden artık razıyım. O zaman kul razılık sedasını duyacak ve Cenab-ı Hakk'ın ondan bir daha hiçbir tereddüt olmadan ebediyen razı olarak yaşayacak. Onun için Efendimiz cennette de alimlerinize ihtiyacınız var. E dünyada daha fazla. Niye? Dünyadan biz ahiret yurduna gideceğiz. Nasıl gidelim? Rehberimiz kim olsun? Onun için alimler peygamberlerin varisidir. Alimler peygamberlerin varisidir hocam. E peki peygamber bir şeyi eğdi büktü mü? Yok. Allah ne dediyse aynısını söyledi mi? Evet. E sen de varissen o zaman ne yapacaksın? Anladığın, doğru bildiğin neyse ağanın, paşanın, makamın, şöhretin, maddenin esiri olmadan diyeceksin ki şu şudur. İşte o zaman da alimin vakarı ortaya çıkar. O alim göreceksiniz ahiret günü tacını giyecek, o cennet bahçelerini de en güzel şekilde süsleyecek. Cenab-ı Hak memleketimizi, dünyamızı bu alimlerle doldursun ki biz de onlara tabi olup kurtulalım hocam. Ne kötülük geliyorsa cehaletten geliyor. Cehalet bir zulmettir, karanlıktır. Alimler de yanan bir çıradır, bir lambadır. Onlar bize ışıklarıyla beraber yürüdükçe yol gösteriyorlar. Onun için alimlerinize ittiba edin, onlara saygısızlık yapmayın, onlara karşı mütevazi olun, hürmet gösterin. Çünkü onlar sizin ahiret yurduna gidişinizin ortamını hazırlıyor.
Sorusu olanlar sohbetin sonunda soracaklar inşallah. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, bir başka hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Teallemu, öğreniniz. Minel ilmi, ilimden. Ma şi'tüm, dilediğinizi. Bak, ilimden öğreniniz, dilediğinizi öğreniniz. Onun için pozitif ilimleri öğrenmeyeceğiz, böyle bir şey yok. Manevi ilimleri öğrenmeyeceğiz, böyle bir şey yok. Zahir ilimleri öğrenmeyeceğiz, böyle bir şey yok. İlimin hepsi bir noktanın içinden inkişaf etti. O ilmin sahibi de Allah'tır Celle Celaluhu. Onun için ilimden bir şeyler öğreneceksin. Ama astronomi öğrenirsin, ama kimya öğrenirsin, ama fizik öğrenirsin, ama hadis ilmini öğrenirsin, ama Kur'an ilmini, ama fıkıh ilmini öğrenirsin. Ama diyor bir şeyler mutlaka öğrenin. Yani cahil kalmayın. Fevallahi, Allah'a yemin olsun ki, la tu'cerune, sevaba nail olmaz, bir sevap kazanmaz. Bir cem'i ilmi, ilim toplayan bir kimse. Yani ben ilim topladım diye bir sevaba nail olmazsınız. Hangi ilimi öğrenirseniz öğrenin. Ben ilim topladım. Bak durmadan kitap okuyorum, ezber yapıyorum, hafız oldum, hadis öğrendim, matematik öğrendim, fizik. Ne yaparsan yap, istediğin kadar istediğin ilmi topla, herhangi bir sevaba nail olmayacaksın. Peki, <clears throat> hatta ta ki ta'melu, onunla amel edinceye kadar. Ha demek ki sizin ilminizin çokluğu da sizi kurtarmayacak. Ya ben matematik ilmini şöyle bildim de, fiziği şöyle bildim de, Kur'an ilmini böyle bildim de, hayatında amel olarak ne var? Kur'an ahlakı var mı? Hadis ahlakı var mı? Efendimizin ahlakı var mı? Sana buna bakacaklar. Ha bunlar var ise ilmin faydalıdır. Ha senin hayatında öğrendiğin hadisler yaşanmıyor. Senin hayatında öğrendiğin Kur'an yaşanmıyor. Ha o zaman da Cenab-ı Hak diyor ki sen istediğin kadar ilim öğren, benim katımda o ilmin hiçbir kıymeti yoktur. Demek ki bizim ilim toplamamız bize ne zaman fayda verecek? Amele dönüşünce. Şimdi ben burada iki kavramın üzerinde duracağım. Bir bilge, bir de alim.
Bilge, ilim toplayan, ilmi çok olana denir. Alim, bilgisini amele dönüştürene denir. Onun için bu ikisi çok önemlidir. Kavram olarak çok da kapsamlıdır. Bilge insan olabilir. Çok şey bilir. Örneğin namazı bilir, abdesti bilir ama namaz kılmaz. Bu bilgedir. Biliyor bir şeyler. Ama alim abdesti biliyor, namazı biliyor, kalkıyor vaktinde de namazını kılıyor. İşte buna da biz İslam'da alim diyoruz. Demek ki alim bildiğiyle amel edene denir. Bilgiyi toplayıp da cem edip de amel etmeyene de bilge insan denir. Tarihte bunlardan o o kadar var ki. Falanca bilge şöyle dedi, falanca bilge şöyle dedi. Sen bu bilgenin hayatında o dediklerini yaşadığını gördün mü? Yok diyor. O zaman hiçbir şeye yaramaz. Efendimiz bir başka hadis-i şeriflerinde şöyle diyor. Uygulanmadık ilim hiçtir. Sen namaz ilmini biliyorsun, namaz kılmıyorsun. O ilim hiçtir diyor. Çünkü uygulanmadı. O yüzden de ilim mutlaka ne yapılacak? Uygulama haline geçecek. İstediğin ilmi öğren, istediğin kadar topla, onunla amel etmiyorsan o ilmin sevabını bekleme diyor. Ha, matematik ilmi öğreneceksin, kimya öğreneceksin veya makine mühendisliği yapacaksın. Memleketinin korunması için silah sanayiyle uğraşmayacaksın. Makine geliştirmeyeceksin. Ne, ne yapacağım ben senin makine mühendisliğini? Elektronik öğreneceksin, bilgisayar öğreneceksin ama teknoloji harbin bilgisayarlarını inşa etmeyeceksin. Bu ilim boştur. Seninle beraber toprağa gider. Ama vatanım, milletim, ümmeti Muhammed korunsun diye silahını yaptığın zaman düşman yerinden bir daha da ayağa kalkamaz. Ben her zaman diyorum, Türkiye'nin üç beş dağında kıtalar arası füzemiz olsaydı, samimi söylüyorum bu anda İsrail, Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya, Filistinli bir çocuğun kılına bile dokunamazdı. Niye? O dağın başındaki füze onu hizaya getirirdi. Öldürmeye gerek yok. İslam öldürmeye gelmiyor. Diriltmeye geliyor. Ama tedbirini de alacaksın. Sen tedbirini almadığın zaman da bu sefer adam seninle alay ediyor. Bu kadar ümmeti Muhammed var. Bakın Filistin'de üç tane yavrumuzu kurtaramıyoruz. Niye? Elimiz sağlam değil. Gücümüz yok. Adam da kıtalar arası füzesini sana gösteriyor, seni hizaya getiriyor. Güç kimde ise iktidar odur. Paranın gücüyle iktidardır, silahın gücüyle iktidardır. Bak Türkiye bu anda kaç tane uçak almak istiyor dikkat ettiyseniz doğru düz uçağı alamıyor, savaş uçağını. Niye savaş uçağını alamıyor? Bundan dolayı.
O yüzden de ne olursa olsun yapmamız gereken tek şey var. İlim öğreneceğiz ama o ilim bize fayda verecek. O ilim bize fayda verecek ki bizim ilmimiz yeryüzünde adaleti sağlasın. Biz hiçbir zaman ilmimizi öğrenip de insanları öldürmek için de uygulamayacağız. Öyle bir anlayışımız da asla yok. Bu dersimizin inşallah üçüncü hadis-i şerifini de tamamlayalım, bir ara verelim. Ve kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Mübarek Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde de şöyle buyurdu. Tuftehu, açılır. Ebvâbul cenneh, cennetin kapıları açılır. Yevmel isneyni ve yevmel hamis. Pazartesi ve perşembe günü cennetin kapıları açılır. Yani sizin bildiğiniz pazartesi günü ve perşembe günü cennetin kapıları açılır. Hocam cennetin kapıları açılır ne demektir? Sizin bütün meseleleriniz Allah'a arz olunur. Fe yuğferu fihime. O iki günde affolunuz, bağışlanınız. Likulli abdin, bütün kullar, la yüşrikü billahi şeyen. Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmayan bütün kullar o gün affolunur. Yani Cenab-ı Hakk'a Perşembe günü ve pazartesi günü bütün kapılar açıldığı için sizin haliniz arz olunuyor. Allah sizi affedecek ama şirk koşmamak şartıyla. Hocam şirk nedir? Allah'ın eşi, benzeri, dengi yoktur. İlahlığının otoritesinin dışında başka bir ilah yoktur. Güç yoktur. Siz Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmazsanız, ha o zaman siz şirk koşmamış olursunuz. Sohbetin başında hatırlarsanız şunu söyledim. İçtiğim süt bana dokundu dediği zaman bunu şirk olarak görüyor. Niye şirk olarak görüyor? Sütün dokunma kabiliyeti yok. Eğer Allah sana bir yerden bir sıkıntı vermezse başka bir şey sana bir sıkıntı veremez. Buna güç yetiremez yani. Ha ha bir de kalkıp da Allah korusun bir putun karşısında secde edecek de benim ümmetim değil. Benim ümmetim bir putun karşısına gidip secde etmez. Orada bir şirke girmez ama gizli şirke düşerler diyor. Onun için Allah'ın vahdaniyetinde, birliğinde, varlığında, kudretinde, otoritesinde hiçbir şeyinde onun şeriki yoktur.
Bu şekilde şirk koşmadan gelenlerin günahları affedilir. İlla ancak racülün, bir adam, kânet beynehu ve beyne ahihi şehnâ'u. Bir adam ki kardeşiyle arasında içi kin dolu. Bu adamı ayırıyor. Diyor illa bunu bir ayıralım diyor. Bir adam ki kardeşiyle arasında bir münasebet var, bir ilişki var ama o ilişkiden dolayı kinlenmiş, içi garezlenmiş, onun içi kin dolu. Feyukalu, şöyle denildi. Enziru, bırakınız. Ha zeyni, o ikisini, bu ikisini hatta yestaliha, barışıncaya kadar. Yani iki Müslüman kardeş veya iki anadan olmuş kardeş fark etmez. Birbirine karşı kinlenir, içi kin dolmaya başlarsa Allah'ımız diyor ki bana şirk koşmamış olsa dahi onları bir kenara bırakın. Onları kabul etmiyorum. Ne zaman ki onlar birbirini affeder, barışırlarsa ondan sonra onları da affederim. Onun için müminler birbirlerinin kardeşleridir. Her zaman söylüyorum. Biz Müslümanların ırkına, meşrebine, mezhebine, tarikatına bakmayacağız kardeşim. Allah ve Resulünün inancı yerindeyse biz onları seveceğiz. Ve hiçbir kimseye karşı içimizde kin barındırmayacağız. Aramızda bir tatsızlık olabilir, birbirimizle geçinmeyebiliriz. Yani biz birbirimize sırt dönmeyeceğiz zaten. Böyle bir ahlakımız olmayacak. Hele hele içimizde kin asla beslemeyeceğiz. İşte kimin içinde böyle bir kin birikmişse Allah'ın Resulü diyor ki o zaman diyor o kin gidinceye kadar o iki kişiyi bir kenara bırakın. Ne zaman barışırlar, kinleri ortadan kalkarsa o zaman tamam af noktasına gelirler şirk koşmadıkları müddetçe.